Değerli kardeşler, bugün alemi İslam'ın en büyük boşluğu burada. Düşünün mesela, sırf düşünce ufkumuz açılsın, çevremizi incelerken dikkatimiz genişlesin diye söylüyorum. Bugün Müslüman alemi, İslam alemi dediğimiz ne kadar Müslüman ne kadar değil tartışması ayrı bir konudur ama alemi İslam diyoruz. Müslümanların alemi, Müslümanların dünyası, Müslümanların camiası, Müslümanların yekûnu. Nereden bakarsanız bakın yeryüzünde bir buçuk milyar Müslüman var. Bir buçuk milyar, iki milyar diyen de var. Hadi biz bir buçuk milyar diyelim. Dünya nüfusunu da altı milyar kabul edelim. Öyle diyorlar, altı milyar insan varmış dünyada. Altı milyarın bir buçuğunu Müslüman kabul ederseniz geriye ne kalıyor? Dört buçuk milyar insan, gayrimüslim, Müslüman olmamış insanlar. Hemen hemen dünya nüfusunun dörtte birini temsil ediyoruz. Sayı itibariyle, rakam itibariyle yeryüzündeki Müslümanlar, yeryüzündeki insanların dörtte birini temsil ediyor, dörtte birini teşkil ediyor. Az bir şey değil bu. Ancak ilimde, teknolojide, sanatta, sanayide, yeryüzündeki nimetlerin üretiminde, tüketiminde payımız ne kadar? Bunu düşünmek zorundayız. Mesela şöyle diyelim, yanlış anlamayın Allah aşkına. Yeryüzünden bir an için bir buçuk milyarlık İslam aleminin ortadan kalktığını düşünün. Bir an düşünelim yani yeryüzündeki Müslümanlar, bir buçuk milyar Müslüman dünyadan çekilsin. Dünyanın dengesi, düzeni bozulur mu bozulmaz mı? Alt üst olur mu olmaz mı? Olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ama seksen milyonluk Almanya'yı dünyadan kaldırın, dünya alt üst olur. Alacağınız aspirin kalmaz. Aspirin en azından mesela bütün dünyada. Her başı ağrıyanın, dişi ağrıyanın, her <clears throat> ufak yollu ağrı ve sancı çekenlerin hemen başvurduğu, müracaat ettiği bir aspirini düşün yeryüzünde.
E bugün bindiğimiz araba onların, gözümüze takıp okuduğumuz kitap okurken kullandığımız mercek gözlük onların, kolumuzdaki saat onların, yaktığımız enerji onların, o kanaldan geliyor. E peki alemi İslam'ın yeryüzündeki fonksiyonu nedir, aksiyonu nedir? Ne üretebiliyoruz dünyaya? Ne verebiliyoruz dünyaya? Evvelce adaleti Müslümanlar dağıtıyordu. Yeryüzüne adaleti, insan haklarını, insan sevgisini, insana saygıyı, insan haklarını, insanların kültürüne, medeniyetine, hayatına, haysiyetine ait bütün değerleri koruyanlar Müslümanlardı. Mazlumun yanında Müslümanlar yer alıyordu. Zalimin karşısına Müslümanlar dikiliyordu. Gittiği yere adalet götürüyordu, hakikat götürüyordu, merhamet götürüyordu. E şimdi Müslüman gidip Amerika'dan merhamet dileniyor. Avrupa'dan merhamet dileniyor. Bu hale gelmek haysiyet kırıcı, bir müminin imanına sığmayan meseleler.